Selamlar herkese. Horizon Forbidden West içerisinde alfa robotlar nasıl bulunur? Sizlere bunu göstereceğim. Şimdi ilk klipte gördüğünüz üzere gidiyorum aynı mekana ve alfa olmadığını görüyoruz. Aynı zamanda şunu hatırlatmak istiyorum. Şu an ekranda gördüğünüz robotun alfasının bulunması çok zor bu arada. Oyundaki en az çıkan alfalardan bir tanesiymiş. Ben bunu aradıktan sonra bir güncelleştirme için bulmuştum. Şimdi baktığımız zaman aslında ikinci klipte ben alfayı buluyorum ama değişimi fark edenler var mı? Videoyu durdurup burada yorumlara yazabilirler. Şimdi alfaları bulmanın şansı şu yönde artıyor. Gece yarısı artıyor. Alfalar gece yarısı spawn olma olasılığı daha da artıyor diyebiliriz. Hatta %100 olabiliyor çoğu robot içerisinde. Yani diyelim ki Thunderjam öldürmek istiyorsunuz ve bölgesine gidiyorsunuz ama güncelleştirme içerisinde alfasını bulmanız gerekiyor. Yapmanız gereken tek şey alfayı bulmak için gece o mekanlara gitmek. Bazen veya 2-3 defa aynı yerlerde olmayabiliyorlar gece içerisinde. Bazı yaratıkların dediğim gibi gece yarısı alfa olması bile düşük ama bulunabiliyor. Ama genel olarak alfa olma olasılığının gece olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Birkaç robot dışında çoğunun gece bulunabileceğini söyleyebiliriz sizlere. Gündüz gittiğiniz yerlere gece gidin, mutlaka alfa robotları bulabileceksiniz ve tabii ki de parçalarını istiyor güncelleştirme içerisinde. Parçalarını da alıp güncelleştirme yapmayı unutmayın. Bazı özel parçalar bu arada fokusa taradığınız zaman ortaya çıkıyor. Onları taglayabiliyorsunuz. Eğer taglayamıyorsanız bu arada o parça robotu öldürdükten sonra gelecek oluyor. Mesela kalbini alın falan filan diyor robotlar içerisinde. Onu bulamayacağınız için direkt olarak o robotu öldürdükten sonra kalbine sahip olabileceksiniz. Bu bilgiyi de vermek istiyorum sizlere. Ben çok aramıştım alfa nasıl çıkar falan diye. Sizlere bu kısa video içerisinde anlatmak isterim. Umarım bundan sonra siz de alfaları daha kolay bir şekilde bulacaksınız. Gece gitmeyi o mekanlara unutmayın.